505'te yaptığım araçlar tamamının kalkması gerekiyor. Belediye buradaki ağaçların tamamını kesecek.
Almıyorsun belediye düzenli şekilde kesecek ağacı ondan sonra. Ah, adam araba. Araba bir şey yok, bir şey yok. Ya kendine bir şey yok. Nasıl sen aracını bırak boş ver. Kendine bir şey olmuş. Çalışıyor araba.
Yok fazla tavanı falan gitmiş herhalde.
Tavanda var, camda var, kuşakta var. Gel buradan bak.
Abi geçmiş olsun.
Kuşak var, cam var. Tavanı bilmiyorum, tavanı yok. Şimdi belediye bunu kademeli kademeli kesecek, tamam mı? Aracı o zaman alırsınız. Tamam. Geçmiş olsun. Doğal yıkılma herhangi bir kesme sonucu değil. Kökünden doğal gitmiş. Hadi çıkalım buradan. Öyle mi? Ama öbürü gelmedi ya.
Abi ne zaman çekmiştiniz siz buraya?
Yaklaşık yarım saat falan oldu.
He, daha yeni çektiniz.
Yeni çektim.
Nasıl haberiniz oldu?
Beni oğlanın telefon numarası vardı, oradan aradılar. Oğlan aramışlar, oradan oğlan beni aradı.
Baktınız bayağı da hasar var herhalde.
Var.
Ne var hasar?
Ön cam gördüğüm kadar, bir de tavan şey yapmış. Tavanın üzerinde binmiş ağaçlar. Ne olacak bilmiyoruz abi.
Geçmiş olsun tekrar.
Çok sağ olun.
Aklımıza gelecek bir şey değil, akla gelecek bir şey değil.
Değil. Koca ağaç oradan kırılmış, arabanın üzerine.
Senin şoförün nerede?
Bakarsa bunları keselim diye bunları. Haber aramadılar.
Arabacığım gitti ya.
Yapılıyor abi. Cana geldi.
Bir saat falan oldu olmadı. İşte demek ki o saat
Şey yoktu burada ki.
Ne?
Bir şey yoktu yani.
Abi geçmiş olsun.
Kendiliğinden kökü çürümüş. Fotoğraflama yapabilirsiniz de kendiliğinden göçmüş.
Nasıl oldu abi? Siz burada mıydınız oldunuz?
Burada yoktu.
Nasıl öğrendiniz?
Çalmaya gittik, aramışlar, oğlan var evde, arabayı kaldırdım, şeyler bir durdu, bir şey. Aramışlar plaka herhalde.
Geçmiş olsun.
Tamam.
Abi geçmiş olsun. Senin araç var mı yoksa?
Yok.
Senin yok değil mi araç?
Yok yok, benim de şu Toros.
Daha önce de oldu mu?
Daha ilk daha girdim buraya ben de.
Daha önce de oldu mu böyle bir şey?
Daha önce şey oldu, Horako'da çakacağız dediler karakol yakasına.
Hı hı.
Oradan aldım arabayı. Başka bir şey olmadı.
Tamam, geçmiş olsun.
Oldu. Ben çıkıyorum.
Buraya hemen gelip devredi baksana. Baksana artık. Sadece şurası.